Burada diyor ki 17. ihtiyat. Allah'ın güvencesine girmek istiyorsan her gün 4 rekat kuşluk namazı kılmak bir günlük tedbir ve ihtiyattır diyor. Korunmadır diyor. Yani işraktan başlıyor, öğlenden önceki kerahat vaktine kadar, yani 20 dakikaya kadar kılınır ama 20'yi geçmeyin. Allah Tebareke ve Teala buyuruyor ki Yebne Adem, ey Adem oğlu, salli li erba'a rekat fi evvelin nehar ekfike ahir. Gündüzün başında, yani şimdi diyelim 7:21 geçe güneş doğuyor, sen 20 dakika en az bekliyorsan sonra işrak oluyor. İşraktan sonra kuşluk oluyor. Yani işraktan bir saat sonra kadar. Ama sen dersen ki ben o kadar duramayacağım, abdest tutamayacağım, uyuyacağım, uyuyacağım. İşraktan sonra da kuşluğa niyet edebilirsin. Kaçırma tehlikesi varsa. Ey Ademoğlu, sen gündüzün evvelinde 4 rekat kıl, gündüzün sonunda bütün korktuklarına ben yeterli geleceğim Allah buyuruyor. Hadisi kutsidir. Çok önemli bir hadis-i şeriftir. Bu da önemli bir ihtiyattır diyor. Allah-u Teala'nın kefaletine, güvencesi altına dahil olmak için kuşluk namazı kılmaya devam etmeli. Allah'ım bize nasip eyle ya Rabbel. Terk ettirme ya Rabbel. Çok müjdeleri var, çok hadis-i şerifler var.